Dizi Haberleri.
Yağmur Tanrısevsin ve Gökhan Alkan'dan yepyeni görüntülerle sizlerin karşınıza geldim. Videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun ki arkadaşlar bu güzel görüntülerden anında haberdar olabilirsiniz. Kalp Yarası'nın sevilen çifti Gökhan Alkan, Yağmur Tanrısevsin yani Ayfer çiftimizden yepyeni karelerle sizlerin karşınızdayım. Umarım sizler de bu çifti beğenip kanalımıza abone olursunuz. Yeni çiftimiz olan Yağmur Tanrısevsin ve Gökhan Alkan yeni bir projede karşımıza çıkacak mı? Merak edenlerin sorusunu yanıtlayacağım. Yağmur Tanrısevsin çok bir zamanda film projesiyle ekranlara geri dönecek. Gökhan Alkan ise hala tatil yapmakta arkadaşlar. Evet, güzel oyuncunun bir araya yeniden gelmesini bekleyenler var arkadaşlar. Yağmur Sevsin şöyle konuşmuştu. Yeni bir proje olursa ve neden olmasın söylemiştir arkadaşlar. O yüzden her an bir araya gelebilirler Gökhan Alkan'la Yağmur Tanrısevsin yeni bir projede. Evet, şimdilik sizi bu güzel görüntülerle baş başa bırakmak istiyorum. Kanalımıza abone olun ki güzel görüntülerle her zaman sizlerin karşınızda olun arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar.
Dizi Haberleri.